الله أكبر، دمشق حي جوبر.
Yüzyılın en büyük insan hakları trajedilerinden biri, Suriye. Bir zamanlar medeniyetin beşiği olan bu topraklar şimdi savaşın, yıkımın ve korkunun gölgelediği bir coğrafya. 2010 yılında Tunus'ta bir kıvılcımla başlayan Arap Baharı yalnızca bir bölgeyi değil, bir çağın yükünü taşıyan milyonların kaderini ateşe verdi. Bu dalga Mısır'dan Libya'ya doğru ilerlerken en sert kayalıklara Suriye'de çarpacak ve tarihin en kanlı iç savaşlarından birine dönüşecekti. Her şey Mart 2011'de halkın daha fazla özgürlük, demokrasi ve adalet talebiyle sokaklara dökülmesiyle başladı. Suriye'de isyanın ateşi Dera'da yakıldı. Duvara yazılan masum bir cümleyle "Doktor, sıra sana da gelecek." Ancak bu talepler baskı, gözaltı ve şiddetle karşılık buldu. Esed rejimi göstericileri ve çocukları tutuklayıp işkence ederken sokakları infaz sahnelerine dönüştürdü. Barışçıl protestolara yağdırılan ilk kurşunlar sadece kalabalıkları dağıtmadı. Ülkeyi geri dönüşü olmayan bir karanlığın içine çekti. Sınırsız bir vahşetin sahnesi olan Suriye'de başta kadın, çocuk ve yaşlılar olmak üzere 600 bini aşkın insan can verdi. Kuşatma altında yaşam savaşı veren halkın gıda, su ve ilaca erişimi kısıtlandı. Kimyasal silahlardan varil ve misket bombalarına kadar uluslararası hukukça yasaklanmış silahlar sadece yüzlerce masumun canını almakla kalmadı. Hedef alınan yerleşim yerlerini sessiz, yıkıntılarla dolu birer mezarlığa dönüştürdü. Esed rejimi, işlediği insan hakları ihlallerini gizlemek için en çok zorla kaybetme yöntemine başvurdu. İç savaşın başlamasıyla 100 binden fazla kişi bu vahşetin kurbanı oldu. Onlardan geriye yalnızca bina duvarlarına asılan resimler, isimsiz mezarlar kaldı. Esed rejiminin muhalifleri susturmak için kurduğu baskı mekanizmasının en önemli parçalarından biri de gözaltı merkezleri ve hapishanelerdi. İşkence ve ölüm merkezlerinde 2011'den itibaren 15 binden fazla kişi Esed rejimi tarafından katledildi. Sednaya Hapishanesi, bir diğer ifadeyle Esed'in insan mezbahanesi.
Bu korkunç zindanlarda tutulanların çoğundan bir daha hiç haber alınamadı. Suriye'deki insan hakları ihlalleri, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri görülen en büyük mülteci krizini doğurdu. 7 milyondan fazla Suriyeli ülke içinde yerinden edilirken 6 milyondan fazla Suriyeli başka ülkelere sığınmak zorunda kaldı. Cansız bedeninin kıyıya vuran görüntüsüyle zihinlere kazınan Aylan bebek ise Suriyeli sığınmacıların yaşadığı dramın sembolü haline geldi.
Aylan bebeği dünya çok çabuk unuttu.
Uluslararası sistemin görmezden geldiği bu insani kriz ortamında Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde 3 milyon 700 binden fazla Suriyeli mülteciye kapılarını açtı.
Yüzyıllardır mazlumların eman bulduğu bu ülke, Allah'a hamdolsun Suriyeli mazlumlara da güvenli, korunaklı, müşfik bir liman oldu.
Türkiye kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşlarıyla Suriyelilere yönelik insani yardım faaliyetleri yürütürken, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu, tıpkı Karabağ ve Gazze'de olduğu gibi Suriye'deki insan hakları ihlallerini ulusal ve uluslararası platformlara taşıdı. Bu süreçte birçok raporlama faaliyetiyle Ege Denizi'nde yaşanan geri itmeler dahil olmak üzere ihlalleri kayıt altına alan Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu, Suriye'de Beşşar Esed rejimi tarafından gerçekleştirilen insan hakları ve insancıl hukuk ihlalleri inceleme raporu ile de Esed rejiminin zulmüne maruz kalan mağdurların hak arayışını gözler önüne serdi. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu olarak Suriye başta olmak üzere insan hakları ihlallerine maruz kalan tüm mazlumların sesi olmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.